ATATÜRK hiçbir zaman Osmanlı düşmanı olmamıştır. O sayılamayacak kadar çok Osmanlı tarihiyle ilgili kitap okumuştur. Tarihi olaylara objektif bir biçimde yaklaşmış ve ona göre değerlendirme yapmıştır. Tarih, devlet adamları için bir önceki hataları yapmama dersidir. Hayatı cephelerde geçen, yeni bir devlet kuran, binlerce kitap okuyan Kurtuluş Savaşı'nın komutanı Atatürk'ü kahvehanelerde geğirerek tesbih sallayan adamlar eleştiriyor. Komik olan bu. Osmanlı'yı akılcı ve bilimsel ölçülerde alabildiğince eleştiren ATATÜRK asla bir Osmanlı düşmanı değildir. Osmanlı tarihinin Türk İslam tarihinin çok önemli bir bölümü olduğunu da her defasında vurgulamış, özellikle bazı Osmanlı padişahları ve Osmanlı büyüklerinden övgüyle söz etmiş, genç kuşaklara onların mutlaka anlatılması gerektiğini vurgulamıştır. Örneğin ATATÜRK daha Harp Akademisi'ndeyken öğrenciyken tuttuğu notlarda Yavuz Sultan Selim'i Çaldıran'da soğukkanlılığını kaybetmediği için takdir etmiştir. bin dokuz yüz dört yılında üç numaralı defterine meşhur Osmanlı kumandanları başlığı altında Makbul İbrahim Paşa ve Mustafa Paşa'nın biyografilerini yazmış, her iki Osmanlı devlet adamından da övgüyle söz etmiştir. Osmanlı'nın belli politikalarını eleştiren ATATÜRK, Osmanlı tarihinin abide isimlerine de gereken önemi vermiştir. Atatürk'ün değer verdiği isimlerin başında Hazreti Muhammed, Cengiz Han, Timur, Yıldırım ve özellikle Fatih gelmektedir. Hazreti Muhammed için benim senin adın silinir fakat Hazreti Muhammed ölümsüzdür demiştir. Yıldırım için bir gün ressamlar kahramanlık simasını kaybederlerse Yıldırım'ın şahsında onu bulabilirler demiştir. Timur'u çok akıllı bulmuştur. Ben Timur zamanında gelseydim onun yaptığı işleri başaramazdım. O benim zamanımda gelseydi yaptıklarımdan çok daha büyüklerini yapardı demiştir. Çok önem verdiği Fatih'ten büyük adamdı, büyük diye söz etmiş ve İstanbul Rumeli Hisarı'na da bir Fatih heykeli diktirmek istemiştir. Yine İstanbul'a Barbaros Hayrettin Paşa, Timur, Mimar Sinan ve İbn Sina'nın heykellerini diktirmeyi düşünmüştür. Dahası ATATÜRK bin dokuz yüz otuzlardaki tarih çalışmaları kapsamında Osmanlı tarihinin de bilimsel bir şekilde araştırılmasını istemiş ve ilk olarak yurt dışında tarih doktorası yapan manevi kızı Afet İnan'a ünlü Osmanlı denizcisi Piri Reis'in hayatını araştırmayı görev vermiştir. Afet İnan'ın Piri Reis araştırmasıyla bizzat ilgilenen ATATÜRK, Afet İnan'ın ihtiyaç duyduğu arşiv belgelerini bizzat kendisi temin ederek Cenevre'ye Afet İnan'a göndermiştir. Arkadaşlar bunlar sadece bir kısmı. Kafasına fesi takıp biz Osmanlı torunuyuz diye bağıran adamların gazına gelmeyin. Okuyun, okumaktan zarar gelmez.